Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Kadir Doğulu yeni dörtlü fotoğrafını Instagram hesabı üzerinden paylaşarak fanlarının beğenisine sundu. Arkadaşlar, bu fotoğrafların Neslihan Atagül çektiğini belirten Kadir Doğulu ardından bu paylaşımın altına eşi Neslihan Atagül'den canımın içi notu geldi. Arkadaşlar, işte sizler için Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül çiftinin yepyeni haberlerini ve fotoğraflarını getirdim. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.